Merhaba Falastra takipçileri. Ben tarot eğitmeni ve danışmanı Bellezza. Nasılsınız? Evet, bugün günlerden 16 Ocak 2021 Cumartesi İlişkiler Tarotu açılımı için sizlerin karşınızdayız. Çok güzel geri dönüşler alıyorum. Çok güzel takipçilerimiz var. Ben kartlarım ve kocaman Falastra ailesi şu an burada sizlerleyiz. Hadi bakalım. Bayılıyorum bu sese. Çünkü bu tını, bu ses bizi bir kendimize getiriyor. Sorular hazır. Sormak istedikleriniz hazır. Hep hep ama böyle bir takım sorular olmasındansa en son biliyorsunuz erilim veya dişilim beni niye aramıyor diye sormuştunuz. Çok heyecanlıydınız. Biliyorum hepiniz bir önceki açılımı izlediniz. Orada yapılması gerekenleri yapmaya başladınız. Benim size bir tavsiyem var. Buradaki benim tavsiyem de size şu. Bakın şimdi bugün isterseniz işte niye aradı, niye aramadı, niye geldi, niye gelmiyor gibisinden böyle kafamızdaki soruları sormuyoruz. Yapmamız gereken tek bir şey var. O da şu. Bugün bir enerjileri bir rahat bırakalım. Bir bakalım ne durumda herkes. Hadi gelin bakalım ona bakalım. Eril ne durumda, dişil ne durumda? Bir dediğim gibi olağan hali, olağan akışı nedir kartlar bize söyleyecek. Kenara çekiliyorsunuz. Sadece tek istediğim niyetinizi, enerjinizi rahat bırakın. Bir bakalım genel durum nedir? Bir ona bakalım sakin sakin. Haydi bakalım. Önce dişil enerji için çekiyorum. Evet. Ve sonra eril enerji için çekiyorum. Ben size hep söylüyorum, bakın, hep söylüyorum. Ah dişil enerji, ah beni hiç dinlemiyorsunuz. Dişil enerji size kutlama var, nişan var, birçok ilişkinin taçlanması var. Bakın biraz daha zamanı bekleyin. Şu an hepimiz bir pandemi sürecindeyiz. Ve aynı zamanda gönül meseleleri diyeyim ben, ikili ilişkiler hep öyle diyorsunuz çünkü bana. İkili ilişkilerle ilgili bakın sistemin size getireceği bir sürpriz, bir güzellik var burada. Kesinlikle bunu söylüyorum ama diyor ki Satürn Oğlak, Jüpiter Oğlak'tayken bu kadar yoğun 2,5 senelik döngüde Oğlak enerjisi varken hala bırakmanız gereken bağımlılıklar, insanlar, değiştirmeniz gereken düzen, sistemle ilgili hiçbir hareketiniz yok diyor. Bunu ne yapacağız peki? Bunları bırakmazsanız eğer bunlar hayatınıza gelemez ki. Zaten siz bu konuyla ilgili aslında bitirmeniz gerekenleri veya da enerji olarak artık işinize yaramayacak ve değiştirmesi gerekenleri değiştirecektiniz. Evet, eril enerji diyor ki ben bir şeyleri başlatacağım, ben artık farkına vardım. Kendi değerimin, kıymetimin, nimetlerimin, güzelliklerimin ve çok az bir zamanım kaldı, bir harekette bulunacağım diyor. Evet, bakın. Evet, enerjiler bu şekildeyken haydi bakalım. Benim yine çok sevdiğim kartlar.
Çok sevdiğim kartlarım. Bu arada size sürprizlerim var. Yepyeni sizler için inanılmaz güzel, adeta dünyanın ucundan yeni kartlar getirtiyorum. Bakalım o kartların enerjisi bizlere neleri söyleyecek. Haydi bakalım. Şimdi eril enerji için çekiyorum. Evet, ikiz alev bana en çok sorduğunuz. Diyorsunuz ki ruhsal temelli romantik bir ilişki yaşamak istiyorum. Hayatımda ya da aklımdaki kişi ikiz alevim mi? Ya da ikizim mi, ruh eşim mi? Bir saniye, bir sakin olun. Buna çok kaptırıyorsunuz kendinizi. İkiz alevden öte ruh eşim mi, öz eşim mi? İşte bizim onunla bir karmik bağlantımız mı var? Bunlar tamamen astrolojik haritalardan belli olur. Ve biz böyle şeylere inanmak istediğimiz süre içerisinde o tarafa çok çekiliriz. Bununla ilgili gerçek bir çalışmayla bu konu hakkında evet birbirinizin gerçekten ne anlamda hayatınızdasınız görebilirsiniz. Ama diyorsunuz ki ben diyorsunuz ruhum benim romantik bir ilişki istiyor ve ruhsal olarak artık anlaştığım, bana hitap eden ve haklısınız, o kadar çok şey yaşadınız ki artık lütfen bir sistemin ödülü, mükafatı gelsin. Çünkü ben çok büyük bir duygusal hassasiyet içerisindeyim diyor. Ve ben diyor çok saf bir insanım, çok düzgün bir insanım, özel bir insanım ve kendimi çok yalınlaştırdım. Kalbim iyilik için, aşk için, mutluluk için bu güzellikleri isterken bana çok mu diyor dişil enerji. Eril enerji de diyor ki lütfen bırak. Sana hizmet etmeyen, size bir önceki açılımda ne demiştim? Bakın daha çok değil, birkaç dakika önce. Size hizmet etmeyen şeyleri lütfen bırak. Bana ve ilişkime hizmet etmeyen her şeyi ben bırakıyorum. Evet, bazı ilişkilerim bitebilir ama yeni güzellikler veya bitti dediğim ilişkimi yeni bir form, formatla yeniden hayatıma alacağım. Ve ben inanıyorum ki enerjim, gücüm yüksek olursa çekim yasasıyla birlikte hayatıma bütün bu güzellikleri seçeceğim ve çekeceğim ve ben korunuyorum diyor. Çünkü neye niyet edersem, ne için mücadele edersem doğru yaptığım her şeyle ilgili adeta korunuyorum ve destekleniyorum diyor. Ay ne kadar güzel, ne mutlu şeyler. Ne mutlu.
Evet, dişil enerji diyor ki lütfen kendine karşı dürüst ol. Lütfen, kartlar onu söylüyor, dürüst ol. Ne arzuluyorsun? Bizler çok yapıyoruz bunu. Hep söylerim bakın. Kendimizi aldatmak, kendimizi kandırmak, dolayısıyla karşı tarafı kandırmak ve aldatmak. İlla ki bir üçüncü partner, bir başka birilerinin olması bir üçüncü kişiyle alakalı değil ki bu. Gerçekten kendi gerçekliğimizi bilmiyoruz, saklıyoruz. Sanki böyle perdenin arkasına gizliyoruz. Hep arzuladıklarımız olmuyor ama gerçekten ne arzuladığımızı biliyoruz, üstüne gitmiyoruz. Bakın gerçekten lütfen özellikle şu an imkanınız olduğu süre içerisinde doğaya çıkın. Eril enerji diyor ki ben çok hayal kuruyorum ama hayallerim gerçekliğe dayanıyor. Oturup da pembe hayaller değil, realitede olabilecek, yapabileceklerimle ilgili hayaller. Ve özellikle düzgün bir ilişki istiyorum. İlişkimi düzgün bir şekilde sürdürmek istiyorum. İyileştirmek istiyorum. Kendimi güvende hissetmek istiyorum ve bağışlama fırsatını bana veren sisteme çok teşekkür ediyorum. Öncelikle kendimi bağışlıyorum. Sonra hayatıma giren insanları, yaşadıklarımı, yaptıklarımı ve gerçekten ben bu anlamda çok büyük şekilde özgürleşiyorum. Evet, özgürleşiyorum diyor. Evet, bakın kartlarım diyor ki dişil enerji için manevi öğretilere, manevi desteklere çok ihtiyacım var. Bağımsız bir insanım. Evet, niye özgürlüğümü çok seviyorum ve istiyorum. Ve gerçekten bağımsız olmak, bir takım böyle paslanmış, kemikleşmiş zincirlerle bazı konu ve kural ve durumlara bağlı kalmak çok beni yıpratıyor. Ve çok dua ediyorum diyor. Çünkü dualarımın duyulduğuna kesinlikle inanıyorum. Ve eril enerji diyor ki ben çok duyarlı bir süreç içerisindeyim. Kendim bile buna şaşırıyorum ve dışarı çıkıyorum. Hayatla bütünleşiyorum. Yapabildiğim kadar çok. Ve şuna inanıyorum ki bir insan varsa kalbimde paylaştığım sevgi, şefkat, o gün geçtikçe karşılıklı emek vererek büyüyor ve işte gerçekten ölümsüz aşk o. Ve ben ölümsüz aşkı içimde bulmak, ölümsüz aşkı hayatımdaki insanda bulmak ve ölümsüz aşkı yaşamak ve yaşatmak istiyorum diyor. Aa, bakar mısınız bu haftaki etkilere? Bu haftaki etkilere bakar mısınız?
Evet, lütfen dişil enerji, kendimle bir sözleşme yaptım diyorsunuz. Nedir bu sözleşme? Dengede olmak, en ufak kızdığım ya da üzüldüğüm bir durumda çantamı alıp gitmek değil. Orta yolu bulmak ve kendimden gerçeklik konusunda ama. Taviz verebileceğim konularla ilgili taviz vermeyi. Çünkü birazcık sanki böyle burada erile karşı eril enerji gibi davranan, çantayı alıp çıkıp gitmek isteyen sizsiniz. Ama bir şeyin farkına varın diyor ki kartlar. Aslında gerçekten çok kıymetlisiniz, çok değerlisiniz. Ve birazcık bu tapınak yolu kartı bana hep şunu söyler. Birazcık kendi içinize dön. Kendi inancınıza, kendi düşüncenize, kendinizle baş başa kalın. En çok yapmadığımız şey o. Bakın, yapmadığımız şey. Ve diyor ki düşünen bir kadın var karşımda. O düşünen kadının olgunluğu, aklı, başı, kendini yetiştirmesi, olaylara bakış açısı ve yönlendirip yönetmesi benim hoşuma gidiyor diyor. Ve aynı zamanda ben yukarısıyla sistemle irtibattayım ve yukarısıyla sistemle olan irtibattaki enerjim evet beni çok mutlu ediyor. Ve neye niyet edersem hayatıma önüme çıkıyor ve karşımda bir sevgi meleği var. Bunu da biliyorum. Bakın, yalnız olan eriller, ilişkisi biten eriller bir şeyin dişile göre çok daha farkındalar ki sevgi meleği etrafımda, hayatımda karşıma gelecek ve ben mutlu olacağım diyor. Çünkü artık mutlu olmayı seçiyor. Bakın eril enerji. Dişilde hep kaygı var. Haydi bakalım şimdi dişil enerji neler söylüyor? Bir kartlarımız üzerinden gidelim. Bir kartlarımız üzerinden gidelim. Evet, eril enerji, dişil enerji. Kartlar çok güzel. Evet, şimdi dişil enerji diyor ki ben bu kadar kafa karışıklığı da yaşasam, gel git de yaşasam, aslında oturup kenarda gecenin bir vakti düşündüğümde küçük bir kız çocuğu gibi oluyorum. İki elimin arasına kafamı aldığımda oturuyorum, düşünüyorum, gözlerim yaşlarla doluyor, kalbim küt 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 atıyor ve gerçekten o gecenin sessizliğinde ne hissettiğimi, ne istediğimi biliyorum. Ben sendeyim diyor. Eril enerji, sen neredesin? Bakın burada partneri olanlar, şu an ayrı olanlar, ilişkisi bitenler, hiç ilişkisi olmayan ama yeni birini isteyenler, hepsi bütün dişil enerjiler için konuşan kart.
Eril enerjisine diyor ki sen neredesin? Gözü yaşlı küçük bir kız çocuğu gibi. Bütün saf ve güzel ve temiz ve sevgisinle gerçekten artık ilişkinin düzgün halini yaşamak istiyor. Eril enerji de diyor ki bir kenarda, kıyıda, köşede seni geri planda seyrediyorum, takip ediyorum. Geri kaçtığımı, senden uzaklaştığımı sakın zannetme. Kontrol etmekte kendimi çok zorlanıyorum ve istemeden seni kırıyorum. Ölene kadar peşindeyim, bırakmam. Sadece çok arkandayım. Hiç tahmin etmediğin yerde gözlerin, senin tahmin etmediğin yerde benim gözlerim seni takip ediyor. Nefesim arkanda. Enerjimi hissedebiliyor musun? Benim seni bırakmak gibi bir niyetim yok diyor. Bakın bu hafta 16 Ocak 2021 Cumartesi İlişkiler Tarotu açılımında sadece bir her şeyi rahat bırakalım. Dişil enerji, eril enerji hangi durumda diye bakalım dedim. Ve bakın bütün herkes için, çünkü her yaş grubundan ve her medeni durum ya da ilişki durumunun içerisinde olan dişil enerji, eril enerji hepsi bizleri seyrediyor. Ve ayrı olanlar, küsenler, uzaklaşanlar, yeni bir ilişkiyi isteyenler, yeni ilişkinin başlangıcında olanlar, arayanlar, aramayanlar, hepsi hepinizle ilgili, hepinizin niyetine çıkan kartlar bunlar. Hadi bakalım bu kartların tadını çıkaralım. Şimdi sessiz sakin bir yere geçin. Hemen tekrar videoyu bir izleyin. Neleri yapacaksınız? Hangi duygu ruh durumundasınız? Nasıl davranmanız gerektiği? Sistem ne istiyor? Sistemin de istekleri var ki sizin isteklerinizi size getirebilsin. Unutmayın, her şey enerjidir. Hadi bakalım enerjimizi yükseltiyoruz. Önümüzdeki hafta yine yeni ilişkiler tarotu açılımında görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bu arada beni unutmuyorsunuz. Ben değil sadece kocaman Falastra ailesini. Geri dönüşleri, DM'leri, mutlu haberlerinizi, mutlu kararlarınızı, yeni enerji, inanç ve uygulama şeklinizi sabırsızlıkla bekliyorum. Görüşürüz.